Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Benim adım Samet. Ebu gördüğünüz üzere Clash of Clash oynayacağız. Daha, daha çok gelmesini istiyorsanız abone olmayı unutmayın ve like atın. Evet, bu sefer balkondayım. Davul sesleri gelebilir arkadaşlar. Hadi Clash of Clash'a başlayalım. Dediğim gibi like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakalım. Benim kırım da daha yeni olduğu için arkadaşlar kısa olabilir. Dalga geçmeyin lütfen. Ordu dolu mu? İlk önce ona bakayım. Hayır, dolu değil. Hepsi dolu. Klanım da yok. Yani iyi idare eder. Bu klana katılayım arkadaşlar. Katılayım. Evet. İstek. Gönder. Klanlar da çok iyi ya. İsteği de hemen öyle. Bu klan vermiyorum. Evet, hayır veriyorum. Ya, ne seviyesi? Hayır ya, biraz daha verir. Evet arkadaşlar, yeni bir klanım oldu. Klanlarda hep atıyorlar. Bu üçüncü, bu da ikinci. Ben dördüncü seviye yapmıştım. Dördüncü seviye barbar. Bir kapışayım. Seviye barbarlara bakın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, izliyoruz. Şöyle bir bitsin arkadaşlar. Evet. Şunu saldıralım. Belki iyidir arkadaşlar. Barbarlar çok güzel bir. Evet, burada saldırıyor. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane video yüklemiştim.
Teşekkürler. Birinci videom. Tamam. Arkadaşlar bu videoyu burada durduralım. Şimdi birazdan Minecraft oynayacağım. Evet arkadaşlar, demiştim zaten şey Hunger Games oynamıştım önceki bölümde. Önceki bölüm değil de önceden Hunger Games oynamıştım ve Enes'in eşyalarını çalacağım demiştim. Yalan söyledim ama şimdi gerçekten söyleyeceğim arkadaşlar. Gidelim, çalalım, anvilimizi yapalım ve koyalım, ismimizi değiştirelim ve kılıcımızı yapalım arkadaşlar. Evet demiştim. Ama şimdi gerçek yapacağım bunu. Şöyle kapatalım arkadaşlar. Evet, hiç kasmıyor. Oyun hiç kasmıyor ama siz dersen kasabilir arkadaşlar. Hadi gir. Enes'in eşyaları ve ayrımlarını alayım ben Enes'in. Şunu da al. Kafalı nerede? Kafalı yok arkadaşlar. Ay, ay, ay. Neyse çıkalım. Enes'in madem. Aa, ben yatağını da alayım Enes'in. What did it girl? What did it girl? What did it girl? Tralala. What did it girl? Evet arkadaşlar, bunu da kırmızı H X'te. Ben kadar da troll ki fake'im ya. What did it girl? What did it girl? What did it girl? Çıkalım arkadaşlar. Enes'in tüm eşyaları çaldı bak. Enes inşallah girmez arkadaşlar oyuna. Şimdi bakalım ayrılarımızla birleştirince. Anvil yapacağım demiştim. What did it girl? What did it girl? What did it girl? Come on, come on. Anvil yapacağım demiştim ama yalan söyledim. Anvil o kadar şeyimiz yok. Come on, come on. Arkadaşlar evet. Ağzıma bir şarkı takıldığını tekrar ediyorum. Abi ben niye bunları alıyorum? Evet arkadaşlar, bunları alalım. Ee, baş oynadığımızda Enes'le beraber başka bir Survival Games açalım. Gel.
Arkadaşlar özür dilerim. Evet arkadaşlar, şunları alalım. Alamıyoruz. Neden alamıyoruz? O kadar eşyamız var ki alamıyoruz. Gereksizleri koyalım arkadaşlar. Hatta biraz daha chest yapalım. Biraz daha chest yapalım arkadaşlar. Şu kenara koyalım. Gel. Arkadaşlar şöyle kenara. Arkadaşlar şurası benim malzemelerim. Kılıçlarım falan hep burada duracak. Burada. Ve şeylerim de. Yemeklerim durmayacak. Evet, Enes'in yatağı. Kömürlerim. Stickler de burada dursun. Bunlar da vurma aleti yani. Baltam. Stickleri atamadık. Evet, attık arkadaşlar. Şöyle bir alalım bunları da. Evet. Şunu koy. Şunu şunu. Arkadaşlar durun bir dakika. Bir şeye bak. Aa, tam yokmuş. Bir tane de chest plate yapmamız lazım. Evet arkadaşlar. Pantolon ve chest plate yaptık. Ve bunu da koy. Tamamdır arkadaşlar. Aynı chest, aynı şeyimiz tamam. Oo, burada da on bir tane varmış abi. Aman aga. Neyse arkadaşlar, tamamdır. Bir sürü şey malzememiz var. Bunları al. Başka da alınacak yer yok arkadaşlar. İlk önce bu sırada başlayalım. Dıt dıt. Dıt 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 dıt. Dıt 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 dıt. Dıt. Evet arkadaşlar, tamamen doldu. Dakır ya. Yemekleri de koyayım. Yemekleri de koyduk arkadaşlar da ben bunu gıcık kapıyorum ya. Gıcık kapıyorum ben bunu. Kardeşim ben şunu koyayım. Çık ya. Arkadaşlar şunu da şuraya nereye koyayım bunu? Arkadaşlar bunu nereye koyacağım bunu? Aa, ranza yapabilirim aslında. Evet. Ranza yapmayayım. Şuraya koy. Tamam, burası iyi. Dışarıda kaldı. Tamamdır arkadaşlar. Çık buradan. Bir tane merdivenimiz var. Şuraya koy. Evet arkadaşlar. Malzemelerimizi alalım.
Of. <laughs> Kaç tane vardı stick? La var ya. La bu video on dakika olsun. on dakika olsun yani. otuz, yarım, yarım dakikamız var. Evet, bloklarımızı buraya koyalım. Evet arkadaşlar. Bu video çok uzun olduğunu biliyorum. Cam da yapacağım. Şimdi bir atalım bloklarımızı. Evet arkadaşlar. Ve üstümüzü giyinelim. Alalım bunu bire. Alalım bunu ikiye. Alalım bunu üçe. Alalım bunu yemek. Ay çok da tuvaletim kötü ya. Arkadaşlar. Oh. Ben demiştim zaten. Arkadaşlar koyun buldum. Oo, gel buraya. Bakayım, o tamamdır. Tek attım ya koyuna. Acıdım be. Tek attım ya. Üç tane yatağımız oldu arkadaşlar. Evet, şurada da bir tane yün olacaktı. Üç tane yatağımız oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, yatak odası gibi. Ya şurayı tuvaleti kapatsam. Yok, tuvalette şekilmiş. Arkadaşlar. Burası da dinlenme bölgesi yapacağım. Ama nasıl yapacağım? Buna bir, iki, üç, dört, beş, altı tane lazım arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bir tane de oturak hakkı. Dur bir dakika arkadaşlar.
Enes'in evinin etrafını çeviriyoruz. Burada çok tehlikeli bir yer. Yarak al sen Enes Aga. Yarak al sen Enes Aga. Evet arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna gelelim. Like ve yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay. Tamam. E, like atın. Lütfen arkadaşlar. iki saniyenizi ayırın ve like atın. otuz like gelirse çok sevinirim. Bay bay. Çok konuşamadım biliyorum. Ama yazdığım şey daha iyiydi. Hadi güle güle arkadaşlar. Like ve yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın.